Olmaz ya. Merhaba, merhaba, merhaba. Eyvah. Videoları çekerken de mi ses yoktu? Şimdi geliyor mu arkadaşlar? Geliyor mu şu anda? Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi geliyor mu? Geldi mi? Arkadaşlar, sizle beraber bir şeye bakacağım. Benden hep limit, türev, integral tekrarı istiyordunuz ya. Limitle ilgili şu anda e, son iki soruya geldim. Son iki, son iki soruya kadar geldim. Şu anda canlı yayında ses yoksa o videoda da ses olmama olasılığı çok yüksek. Bir bakacağım. Ne olur. Hadi dua edin olsun. Aha var. <laughs> Çok mutlu oldum ya. Çok mutlu oldum ya. Evet. Niye canlı yayında ses olmadı aman anlamadım. O zaman baştan başlıyoruz. Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım. Selamlar, merhabalar. Son gecenin motivasyonuna hoş geldiniz. Niye son? Çünkü sabahın motivasyonuna döneceğiz artık. Arkadaşlar, gecenin motivasyonunu yapmamın sebebi neydi? Sınava kırk küsür gün varken dedim ki her gece sizi dik tutacağım. Her gece sizi ayık tutacağım.
Gece saat dokuzda canlı yayın yapacağım. En az üç saat ders çalıştıracağım size dedim. Ve yirmi beş gün boyunca soru atmaya başladım. Bazı günler canlı yayın yapamadık. Niye? Şehir dışına falan gittik. Hatta yarın da şehir dışına gidiyorum. Jack Khan'ın düğünü var yarın arkadaşlar. Coğrafyanın kodlarının. Onun düğününe gideceğiz. Ondan sonra kısa bir süre sonra geleceğim. Şimdi bu akşam sabaha kadar çalışıp türevin de. Arkadaşlar limit türev integralin de tekrarları var. Bütün konuların tekrarları var. Limit türev integralle ilgili, limitle ilgili, limit süreklilikle ilgili çok güzel yirmi tane. Türevle ilgili çok güzel kırk tane oluşturdum. Hatta limitin videosu bitti. Son iki soru kaldı. Canlı yayın yapacağım diye videoyu durdurdum. Ee, şey yapacağım. Ee, bu gece sabaha karşı yayınlarım belki. Hala gelmiyor mu ses ya? Geliyor değil mi? Ee, sonra sabaha karşı da arkadaşlar türevin sorularını çözeceğim. Ama tek sizden bir şey istiyorum bakın. Ee, o videoların da yine şeylerine, linklerini koyacağım. Konuda eksiğiniz varsa, konuları unuttuğunuzu düşünüyorsanız önce limit türev integral bıyıklı diye aratın. Limit tekrar bıyıklı diye. Türev tekrar bıyıklı. İntegral tekrar bıyıklı diye arattığınızda zaten tekrar videoları karşınıza gelir. Bunlar konuyu bilip son tekrarları şöyle güzel sorularla her şeyi bir hatırlayayım diyenler için güzel sorularda çözüyorum. Tamam mı? Devam. Sizin için mücadele etmeye devam. Yarın sabah erkenden yedide falan yola çıkacağım. Ama üçe dörde kadar video çekmeye devam edeceğim. Uykusuz uykusuz yola çıkacağım. Dua edin bize. <laughs> Dua edin bize. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi artık gecenin motivasyonlarını sabaha alacağız. Sabah dokuzda size işte gecenin sorusuyla gecenin motivasyonu birleştiriyorum artık. Ben her sabah dokuzda sizi şöyle motive edecek iki üç dakikalık neler yapacağınızla ilgili iki üç dakikalık konuşma yaptıktan sonra sabahın sorusuna dönüştü o. Yani boş da olmasın orası dedim. Yani hazır şey olmuşken bir tane de soru görün. Sınavlık bir tane de soru görün dedim. Neden bunu yapıyorum arkadaşlar? Bakın bunu neden yapıyorum? Artık sabah onda deneme çözmelere başlayacaksınız. Seri belki de başladınız. Vücudunuzu sınav vücuduna, <laughs> sınav vücudu haline getirmeniz lazım. Ne demek bu? Yani bünye olarak artık gece geç saatlere kadar çalışanlar gece geç saatlere kadar çalışmaları bırakıyor artık. Artık sınav vücudunuzu sabah erken kalkıp yedide falan kalkıp sekizde kalkıp saat onda sınava girecek şekle getirmeniz lazım. O yüzden ben de motivasyon videolarını sabah dokuzda atacağım ve bir tane de soru gelecek. Tamam mı? Sabahın motivasyonu ve sorusu yirmi altıdan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bugün ne konuşacağız peki? Arkadaşlar şimdi Malatya'daydım biliyorsunuz. Çok güzel bir topluluk vardı orada. Çok güzel böyle bizi görmek isteyen öğrencilerimiz gelmişti. Çok faydalıydı onlar için. Şimdi orada da anlattığım bazı şeyleri anlatacağım size. Bunu defalarca anlattım. Arkadaşlar deneme sınavlarında sadece, bakın deneme sınavlarında sadece e, kaç net yaptığınızı, Türkçeyi kaç yaptığınızı, matematik kaç yaptığınızı ölçmeyin lütfen.
Şimdi sizden isteğim, zaman tutarak, zaman tutarak çözün şu denemeleri ve denemeleri yüz kırk beş dakikada bitirmeye çalışın. Zor sorulara, tuzak sorulara zaman kaybederek görmediğiniz sorular olmasın. Söylüyorum. elli dakikada Türkçe. Türkçenin kaçıncı sorusundaysan, özellikle sayısalcı arkadaşlar, Türkçenin kaçıncı sorusundaysan elli dakika Türkçe çözdükten sonra Türkçeyi bırakıyorsun. Geçiyorsun sonraki branşa. İşte ben sırasıyla söylüyorum. Geçtim mesela matematiğe. Matematiğe altmış dakika veya elli dakika ver. Tamam mı? Veya altmış dakika ver. Hadi altmış dakika verdiğini düşün. Ne yaptı? yüz on dakika. Matematiğin yirmi beşinci sorusundaysan bile bırakacaksın. Ama tuzak sorulara, zor sorulara da uğraşmadan atlayarak gideceksiniz arkadaşlar. Yani turlama tekniğini yapmanız lazım. Sonra geldik sosyale. on beş dakikada sosyali bitireceksin, on beş dakikada feni bitireceksin. Yaptık yüz kırk dakika. Kaldı mı sana yirmi beş dakika? Temiz. Ondan sonra yapamadığın yerlere, sonra yapamadığın yerlere döneceksin. Sınavda zamanım yetişmedi. Hocam bu olmadı, şu olmadı. Bahane istemiyorum bakın sizden. O kadar emek verdiniz, o kadar mücadele yaptınız. Bu mücadelenin sonu sınavda zaman yetiştirememek olmamalı. Hep ne diyorum ben, bir bahçeye giriyoruz. O bahçedeki en yakındaki elmaları toplayacaksın. En kolay toplayabildiğin elmaları kısa süre içerisinde toplayacaksınız. Ondan sonra tepeye çıkacaksınız. Oradaki en kırmızı elmayı almak için son kalan yirmi beş dakikada tepeye çıkacaksınız. Turlama tekniği bizim için çok önemli. Her sabahki çektiğim yayınlarda bugün denemem varsa turlama yapacaksın diyeceğim sana. Her gün hatırlatacağım. Turlama, turlama, turlama. T Y T'nin her şeyidir turlama. Ve Malatya'da gördüğüm bir şey daha vardı. Özellikle F K B'de arkadaşlar. Hocam fizik yapamıyorum, fizik yapamıyorum. Arkadaşlar şu F K B için branş denemeleri çözün. yirmi tane, otuz tane branş denemesi çözün. yedili T Y T'nin yedili kimya denemesi çözsen veya fizik yapamıyorsunuz genelde. Fizik denemesini çözsen, otuzlu çözsen otuz çarpı yediden iki yüz on tane soru çözmüş olursun. Ve bütün konuları güzelce tekrar edip neyi yapamadığını görmüş olursunuz. Branş denemeleri sizi uçuracak. Ve tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, sosyal, sosyal, sosyal denemeleri, sosyal. Bu saatten sonra sosyal çok çalışamazsınız belki ama C K'nın, coğrafyanın kodlarının çok güzel tekrar serileri var. Mutlaka bakın arkadaşlar. F K B için eşit ağırlıkçı arkadaşlar, netleriniz bir yerde sıkıştıysa Z takımının hocalarının, fizik, kimya, biyoloji hocalarının garanti konular diye bir kampı var. Hatta yeni bir şey yayınladılar sanırım. Kısa süre içerisinde eşit ağırlık öğrencilerinin yedi sekiz tane fen neti yapmasını sağlıyorlar. Ha bakın, kendi konularınız bittiyse, edebiyat çalışmadıysan git edebiyat çalış. Ama ben bitirdim, sadece deneme çözüyorum diyen eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız varsa lütfen onlardan da faydalanın. Tamam mı? Ee, Kim boş yapıyor? Boş yapıyor işte, yapamadığı netleri yapmış gibi söylüyor. Arkadaşlar birbirinizle kavga etmiyorsunuz değil mi burada? Arkadaşlar son zamanlar artık yani artık dediğim gibi en başta söylediğim gibi vücudunuzu deneme çözer hale getirin. Arka arkaya yüz yirmi soru çözer hale, beyninizi hazır hale getirmeniz lazım. Tamam, branş denemeleri dedik ama genel denemeler de çok önemli. Kalan günlerde yani en az şu anda on beş gün varsa on beş günün en az on iki tanesinde branş denemesi çözmek zorundasınız. Ve zaman tutarak sabah onda oturacaksınız, gece falan da değil. Yani sabah sınav onu çeyrek geçe başlıyorsa sen de onu çeyrek geçe optiğinle, moptiğinle, kurşun kaleminle denemenin başında olacaksın, tamam mı? Ondan sonra güzelce analizlerini yapacaksın, turlama tekniğini yapacaksın. Ben güveniyorum sana. T Y T'de de A Y T'de yapacağın en güzel neti yapacaksın. Evet, çok da zamanınızı almayacağım arkadaşlar. Uyku düzeninizi oluşturmaya çalışın. Bu gece, bu gece veya yarın sabah da yayınlayabilirim. Limit'in yirmi soruluk güzel sorulardan oluşan tekrar serisi. Ondan sonra da yine e, onu da akşama doğru yetiştirebilirsem, bu gece yetiştireceğim. Kesin çekeceğim arkadaşlar. Ama bir gün sonra da yayınlayabilirim. Ya, bir gün sonraya gerek yok. Yarın onu da yayınlayayım. Yarın, yani yarın size bir sürü video gelecek. Güzelce çalışmaya devam edin. Tamam mı? Siz tekrarlarınızı güzelce yapmaya devam edin. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Birazdan da son gecenin sorusu gelecek. Gecenin soruları artık e, sabahın sorusu olarak sabah gelmeye başlayacak. Sevim hocanız her zaman yanınızda. Gecenin sorusunun yorumlarını arkadaşlar istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yazın. Ee, biraz önce gördüm arkadaşlar M E B'in A Y T'si, A Y T ile ilgili çözülmesi gereken soruların şeylerini yapacağım demiştim ama arkadaşlar yani soruların kalitesi bizim çözdüğümüz soruların çok altında. Zaman kaybetmenizi istemiyorum. Şu andaki elinizdeki kaynaklarda ve soru bankalarındaki çöz. Bak T Y T için yaptım çünkü güzel sorular vardı yine. Ama A Y T'de böyle ağım şahım sorular yok. Size D C yani aa bu da çok farklıymış diyecek soru yok. O yüzden elinizdeki kaynaklardan A Y T çözmeye devam edin. Sıkıntı yok yani. Haydi bakalım, ben şimdi limitin iki tane sorusu kaldı. Onları tamamlayıp editlerini yapıp ondan sonra size paslıyorum. Siz gecenin sorusunda bir tane logaritmalı olasılık sorusu çözdüm. Onu izleyin. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay. Güzel çalışın. <laughs> Bir de bağırayım şöyle size.